Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da belirsizlik var. Başkan beş aday var şu an için. Mevcut başkan sayısı, aday sayısı beşe düştü. Işın Çelebi'nin çekilmesiyle birlikte. Seçim yapılacak, arkasından teknik direktör kim olacak? Fatih Terim'le mi yola devam edilecek? Başka bir hoca mı gelecek? Diğer taraftan biraz önce haberimizde belirttik. on iki futbolcunun sözleşmesi sona erdi. Bunların da geleceğinin bir an önce belli olması gerekiyor. Eğer Galatasaray'da devam etmeyecek olursa sonuçta bu futbolcular da kendilerine bir yol haritası çizmek durumunda ve tüm bunların ötesinde yirmi yirmi bir Temmuz'da Sarı Kırmızılar Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda ilk karşılaşmasına çıkacak. on altı Haziran'da kurallar çekilecek. Dolayısıyla Sarı Kırmızılardaki bu belirsizliklerin hepsinin bir an önce sonlanması gerekiyor. Tüm bu yoğun gündem içerisinde tabii ki dış transfere de önem veriliyor. İsmi anılan futbolcular kimler? Galatasaray'ın gündeminde kimler var? Onlara bir göz atalım. Fernandinho bombası, Fanatik gazetesinde aktarılan isim Cimbom orta sahadaki boşluğu yıldız isimle dolduracak. Brezilya basını Galatasaray'ın Manchester City'den ayrılacak olan Fernandinho ile görüşmelere başladığını duyurdu. Kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Sambacı'nın Aslan'ın ilgisine sıcak baktığı iddia edildi. Sol bek alternatifi altyapıdan Saracchi ile yollar ayrıldı biliyorsunuz. Daha doğrusu sözleşmesi sona erdi, kiralık sözleşmesi ve yeni bir teklif sunulmayacak. Ve yirmi yirmi bir Temmuz'da tabii ki bir sol bek arayışı var ama biraz önce ifade ettiğim gibi yirmi yirmi bir Temmuz'da Avrupa Arenası'nda ilk karşılaşmasına çıkacak ön eleme turu için ve Galatasaray'ın sezonu on beş Haziran'da açmayı planladığı ifade edilmiş. on dokuz Haziran'a kadar başkan ve hocanın belli olmadığı Cimbom'un kısa süreliğine Selçuk İnan ve altyapı sorumlusu Ceyhun Müderrisoğlu hazırlayacak. Sol bekler Saracchi, Ömer Bayram ve Emre Taşdemir'in ayrılması sonrasında altyapıdan iki bin bir doğumlu Süleyman Luş'la iki bin iki doğumlu Yiğit Turgut A takıma çıkarılacak. Sezon başı kampında takımla çalışacak olan ikili göstereceği performansla sezon içerisinde de A takımda kalabilir. Şener Başakşehir'le temasta, sözleşmesi sona erdi. Buna ilişkin yine bir başlık var. Moreno, Moreno için formül masada başlığıyla aktarılıyor. Aradığı sol beki İspanya'da bulunan Galatasaray, Moreno'nun transferi için bu hafta Real Betis'le masaya oturacak. İspanyol futbolcu için üç buçuk dört milyon avro bandında satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sunulacak denilmiş Fanatik gazetesinde. Eminim tüm sarı kırmızılıları heyecanlandıracak bir isim. Aslında sadece sarı kırmızılıları değil, futbol severleri de ligimizde izlemek adına heyecanlandıracak bir isim Hakan Çalhanoğlu. Böyle neredeyse sayfanın yarısı ayrılmış Fotomaç gazetesinde neden olmasın başlığıyla biliyorsunuz Hakan Çalhanoğlu'nun Milan'la olan sözleşmesi sona erdi ve şu an için bir sözleşme imzalanmadı. Gelen haberler Hakan Çalhanoğlu'nun beş milyon avro istediği, Milan'ın yıllık dört milyon avro teklif ettiği yönünde.
Peki neler olacak? Galatasaray'a gelme ihtimali var mı Hakan Çalhanoğlu'nun? Kendisine sorulduğu zaman Türkiye'de oynarsa Galatasaray'ı tercih edeceğine yönelik kendi beyanları vardı. Başkan adaylarının da listesinde bulunuyor yıldız futbolcu. Yeniden sarı kırmızılı takımın gündemine girdi. Hakan yaptığı açıklamada ben her şeye açığım, iyi bir teklif gelirse neden olmasın diye konuştu. Bu size ne düşündürür, ne hissettirir Hakan Çalhanoğlu? Şimdi transferle ilgili bir sürü isim okuyoruz. Hatta ben de defterimi tutmaya başladım. Yani şimdiden iki sayfaları doldurdum. Özellikle büyük kulüplerle ilgili birçok isim okuyoruz ama bunların birçoğu aslında nasıl oluyor? Açıyorsunuz interneti, işte kimin bonservisi elinde ya da kimin artık kulübüyle son yılına girmiş. Büyük takımlarda özellikle Avrupa arenasında işte Manchester City'de, Liverpool'da kimler tercih edilmiyor, artık gözden düşmüş ama bizim ligimize gelirse iş yapar. O isimler ön plana çıkarılıyor. Yani bazılarından aslında bence kulüplerin bile haberi yok. Yani gündemlerinde olmadığı gibi onlar da gazeteleri açınca ya da internet sitelerini açınca görüyor. Bazı isimler ya da isimlerin geneli için bunu söyleyebiliriz ama bazı isimler var ki gerçeklik payı da var. Dolayısıyla Hakan Çalhanoğlu sizce bunlardan biri olabilir mi? Ligimize gelir mi? Sarı kırmızılılara gelir mi? Yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Mert Çetin kiralanacak. Roma'ya teklif yapıldı. Mourinho bekleniyor diye bir haber var. Galatasaray'ın transfer komitesi kısa süre önce Santis'le görüşüp Cengiz Ünder'le ilgili bilgi almıştı. Sarı Kırmızılı yöneticilerin Roma'nın menajeriyle yaptıkları toplantıda Mert Çetin için de bir görüşme yaptığı öğrenildi. Sezonu Verona'da geçiren Mert'i kiralamak isteyen Galatasaray'ın Santis'ten söz aldığı öğrenildi. Mourinho'nun göreve başlayıp ayrılacak oyuncular hakkında karar vermesinin ardından yirmi dört yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a gelebileceği öğrenildi. Aslan Babel'e sarıldı. Sarı Kırmızılılarda Ryan Babel kıymete bindi, takımda kaldı. Mustafa Muhammed olimpiyatlara gidecek. Diagne satılacak, Falcao ise güven vermiyor. yüzde on beş indirimi de kabul eden Hollandalı oyuncu Şampiyonlar Ligi elemeleri de düşünülerek bu yıl kadroda tutulacak diye bir değerlendirmeye yer verilmiş. Başkan adayları renklerini seçti. Yine Sabah gazetesinde paylaşılmış. Az sonra Fenerbahçe ile ilgili medyaya yansıyan haberleri de paylaşacağız. Sizlere aktaracağız. Orada neler yaşanıyor? Tabii orada da bir teknik direktör arayışı var. Transferin yanı sıra teknik direktörle ilgili arayışlar da devam ediyor. Galatasaray ile ilgili medyaya yansıyan başlıklara bakalım. Renk seçimi tamam. Seçime sayılı günler kalırken oy pusulası için renk seçimi gerçekleştirildi. Metin Öztürk mor, İbrahim Özdemir sarı, Eşref Hamamcıoğlu yeşil, Burak Elmas kırmızı ve Yiğit Şardan gri rengi seçti. Ancak Cimbom'da seçim tehlikeye girdi diye şurada ufak bir başlık var. Hemen onu da aktarmak istiyorum. Galatasaray'da on dokuz Haziran'daki seçimin tehlikeye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılı Kulüp'te bazı üyelerin mali genel kurul yapılmadan seçime gidilmesini mahkemeye taşıma kararı aldığı öne sürüldü. Yürütmeyi durdurma kararı için harekete geçildiği belirtildi. Böylece seçimden önce pandemi nedeniyle yapılmayan iki mali kongrenin öncelikle yapılması, Ardından da seçime gidilmesi istenecek. Peki bu ne demek? Bu on dokuz Haziran'daki seçimin ötelenmesi en az bir aydan bahsediyoruz. İki Mali Genel Kurulu yapılacaksa eğer. Peki Galatasaray'ın bu kadar vakti var mı bu belirsizlikleri devam ettirmek için? Belki sezonu Süper Lig'le açacak olsa olabilirdi. O zaman bile geç, kamp yapmanız lazım. Sonuçta Ağustos ayının ortasında başlayacak bir ligden bahsediyoruz ama diğer taraftan Galatasaray Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda P S V Eindhoven, Sparta Prag ya da Celtic, bu üç ekipten biriyle karşılaşacak. on altı Haziran'da kura çekimi belli olacak ve bu ekiplerden biriyle yirmi yirmi bir Temmuz'da mücadele edecek Şampiyonlar Ligi'nde bir öneleme atlayabilmiş olmak adına. Onu atladıktan sonra bunu atlayamazsa Avrupa Ligi'nde de yoluna devam edemiyor. Eğer bir üst tura yükselme başarısı gösterir ve orada elenirse bu sefer UEFA Avrupa Ligi'nde playoff'larda oynama şansı elde edecek ve Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura daha yükselip yani playoff oynama hakkı kazanır ve playoff'ta elenecek olursa da UEFA Avrupa Ligi'nde doğrudan gruplarda devam etme şansı devam edecek Sarı Kırmızıların. Zaten playoff'u geçerse Şampiyonlar Ligi'nde gruplara katılma hakkı elde etmiş olacak. Dolayısıyla Galatasaray'ın Avrupa macerasına devam etmek için yirmi yirmi bir Temmuz'da karşılaşacağı Celtic, P S V Eindhoven ya da Sparta Prag, bu üç ekipten birini elemesi gerekiyor. Peki yirmi yirmi bir Temmuz artık bir ay kaldı diyebiliriz. Çok az bir süre kaldı. Bir aydan biraz daha fazla. Seçim yapılacak, başkan belli olacak, teknik direktör belli olacak, transferler belli olacak. Biraz önce haberimizi ekranlarınıza getirdik. on iki futbolcunun sözleşmesi sona erdi. Bunlardan hangileriyle yola devam edilecek belli değil. Bir de seçim ertelenecek olursa o zaman Galatasaray için daha büyük sıkıntı başlayacak dememiz çok mümkün aslında, yanlış olmaz. Peki tüm bunların gölgesinde transfer nasıl ilerliyor? İsimleri paylaşalım sizlerle. Fernandinho bombası, Cimbom orta sahadaki boşluğu yıldız isimle dolduracak. Brezilya basını Galatasaray'ın Manchester City'den ayrılacak olan Fernandinho ile görüşmelere başladığını duyurdu. Kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Sambacı'nın Aslan'ın ilgisine sıcak baktığı iddia edildi. Moreno için formül masada, aradığı sol beki İspanya'da bulan Galatasaray, Alex Moreno'nun transfer için bu hafta Real Betis'le masaya oturacak. İspanyol futbolcu için üç buçuk dört milyon avro bandında satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sunulacak.